Evet, Salzburg'un ortasından geçen nehirin oraya geldik. Bütün o güzel fotoğraflar vesaire hep bu nehrin etrafından çekiliyor. Bu arada yine Foot Locker'a girdik ve Türkiye'de aynısının, tıpatıp aynısının iki bin altı yüz iki bin yedi yüz olan lira olan ayakkabıyı otuz euro muydu?
Yani yedi yüz elli lira işte şu an.
Yani şu anki kurla, şu anki kur yirmi beş, ona rağmen şey yedi yüz elli T L civarına, hatta birazcık uğraşsa, e, tax free vesaire olaylarına girip yüzde on yüzde yirmi daha indirimli alabiliyoruz.
Aa evet.
Evet, Salzburg'da ilk tanışma. Baksana şu güzelliğe.
Hmm.
Ama bu şehirde çok fazla kalınmaz. Şehir ufak.
E, tabii. Şu, azıcık şurada dur bari bak böyle.
Duracağım duracağım. Millet bak hep şu kilitli olan köprüde foto çektiriyor.
Ha, bisiklet de gidiliyor buradan ha.
Aha. Evet, şuraya gidiyoruz. Hohensalzburg Kalesi'ymiş adı. on birinci yüzyıldan kalmış. İçinde bayağı bir müze varmış. Burada gidilebilecek, yani yapılabilecek yerler sıralamasında gireceğiz gireceğiz.
İçine gireceğiz değil mi?
Ee, birinci sırada burası var. Galiba T L olarak yazmış da kişi başı iki yüz altmış mı iki yüz yetmiş T L'ye mi ne denk geliyor şu anki kurla? Herhalde on euro falan yani, öyle bir şey. Teleferikle çıkılıyormuş. Teleferikte bileti dahilmiş çıkacaksak. Ama millet yürümeyi seviyorsanız yolu güzel falan demiş. Bilmiyorum. Şimdi bakarız duruma göre. Ve oradan, e, şey Alpler gözüküyormuş. Yani çok güzel manzaralar vesaire var. Hani sırf manzara için bile çıkılır diyor millet. Evet Ebru'cum, Salzburg hakkındaki ilk görüşler bayrak da arkadan.
Çok güzel. Bayağı yazlık bir mekan gibi geldi bana.
Evet, buranın kesinlikle buranın gerçekten köyü gibi bir şey yani.
Böyle metropol değil yani. Kalabalık da değil. Gerçekten köy gibi ama şey havası çok güzel gerçekten.
Temiz değil mi havası?
Çok.
Bu arada dünyanın en küçük havaalanı burası. Mozart Havaalanı muhtemelen.
Evet.
Bizim Ercan Havaalanı gibi.
Evet, evet.
İndik, yürüdük. Bir iki tane kontuar vardı.
Direkt otobüse bindik.
Şey kontuar diyorum. İşte border, o kontrol noktası.
Aha, göre.
Hemen geçtik, yürüyerek otobüse bindik. on beş dakikada şehre geldik. Yani öyle saçma sapan bir şey.
Aynen. Yürüyerek bir saat hani hava şey.
Ha, yürüyerek de gelebiliyoruz ve havaalanı çok ayak altı. Hani böyle otoban falan da değil.
Çok.
Direkt şehre bağlanıyor.
Ah, atlar geliyor gel.
Ha.
Ha. Evet, kalenin e, teleferiğinin oraya geldik. Şu arkadan çıkılıyor. Burada böyle bir meydan var. Burada katedral var, işte dom. Burada böyle bir anıt var. Millet satranç oynuyor. Çok hava çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Zaten yarın yağmur bekleniyor. Bu kadar sıcağın üzerine yağmur olması çok olası. Değil mi Ebru'cum?
Çok güzel, evet.
Bakalım kaleye çıkmayı deneyeceğiz. Hiç bilet millet almadık. Bakalım nasıl çıkacağız. Evet, yukarıdaki kaleye gitmek için.
Fünikülere bindik. on dört euro biletler.
Evet, e, kişi başı.
Füniküler gidiş dönüş dahil, e, kalenin gezimi vesaire. Böyle basic ticket diye bir şey var, on dört euro. Bir de inclusive ticket var, o da on yedi euro ama onda iki tane daha yere giriyorsun ama onlar çok öyle önemli yerler gibi değildi yani. Bilemedim, ben öyle düşünüyorum.
Her şey çok hızlı gelişti bu arada.
Evet.
Ya bu kadar ortamda böyle. Evet, kaleye çıktık, böyle bir manzarası var. Alp dağlarını da göstereceğim bu bittiğinde. Şehir aslında bu kadarcık bir şehir. Bütün tarihi yerlerin döndüğü yer bu alanda.
Evet, bu kadar. Aynen. Aa, o bizim beğenmediğimiz katedral de şuraymış bu arada.
Şu arkada mı? Beğenmediğimiz değil de hani az gösterişli.
Şey yani iyi değilmiş dediğimiz ama güzel. Az önce şunun yanından geçtik o zaman, bembeyaz.
Burada herkes patates, bira. Çocuklar falan da bira içiyor sanırım.
Evet, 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 hepsi bu.
Şu taraflara bakalım.
Şimdi bu tuzun burada bu kadar önemli olmasının sebebi eskiden buzdolapları olmadığı zaman et ve balıkları tuza gömüp saklıyorlarmış.
Bak şurayı da çek, çok güzel orası.
Tuzdan şey, Salzburg'un tamamını mı yapmışlar acaba?
Tam o kadar uzun durma, çekme aşkım. Bak Alpleri çek.
Geldik. Ha, bir, bir, bir yukarı daha var.
Neyse bir çıkalım öyle çek.
Şu anda kalenin en yüksek noktasındayız. Şu karşıda gördüğünüz dağlar Alpler.
Evet, kalenin içindeyiz. Kalede genellikle böyle İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma şeyler var. Ya da Avusturya tarihinde böyle önemli kişilerin resimleri, küçük dioramalar vesaire o tarz şeyler var. Şey, savaş müzesi yani bu.
Yok, sırf savaşla alakalı aynen.
Evet.
Çok bir tarihi bir şey değil yani, savaş şeyi.
Yani bu kaleyle ilgili zaten pek bir şey kalmamış anladığım kadarıyla on birinci yüzyıldan. İşte onun yerine böyle İkinci Dünya Savaşı şeyleri koymuşlar.
Salzburg'un nasıl kurulduğu, bugün neresi nasıl geldi, siyasi olarak falan onu anlatıyor yani bütün bize. Hani çok bir tarihi eser yok hani şey olarak.
Ama bütün eserler replika değil çoğu, gerçek yani.
Evet, bak şunu mesela.
Evet.
Neymiş bu?
Evet. Kalenin yanındaki restorana geldik. Burada birazcık dinleneceğiz. Buralar Alp Dağları. Strudel aldık.
Evet, elmalı el Apfelstrudel.
Okunuşu kesin böyle değildir ama dondurmalı.
Dondurmalı şey. Böyle bir şey de gelmiş, böyle bir şık.
Elmalı. Evet evet.
Burası şık bir yer.
Bunu Viyana'da da yemiştik aynısını, hatırlıyorsan.
Evet.
Hı.
Yok, Amsterdam'da.
Viyana'da da yedik.
Yemiştim.
Her neyse. Bira ve ve kahve söyledik.
Hadi dondurma eriyor.
Dondurma eriyor dedi Ebru, çok kızgın. Şimdi hemen yiyecek. Bir tadım yap. Ufacık.
Ay dondurma güzel gibi çok. Hmm.
Güzel mi?
Vallahi çok güzel. Ama öyle.
Hadi ben de yiyeyim. Evet, kaleden indik. Bu sefer yürüyerek indik. Böyle güzel bir orman yolunda indik ama ee, kalenin adını unuttum. İşte Salzburg Kalesi diyeyim.
Evet, sanırım öyle zaten.
Kesinlikle yürüyerek çıkmayın.
Asla.
Asla, yani inerken inanılmaz yoruldum.
Bir de yürümeyi sevenler yürüsün tadında yorumlar var.
Şöyle bir yokuş, en az böyle kırk derecelik falan bir yokuş ve bitmiyor. Mozart'ın heykeli varmış burada.
Bir inerken yorulduk öyle söyleyeyim.
İnerken yorulduk. Kaç? on altı euro mu verdik?
on dört euro verdik kişi başı.
on dört euro ama kesinlikle on dört euroya değecek bir etkinlik. İçinde müzeler, işte fotoğraf yerleri, panorama kule.
Evet, evet. Dolu dolu. dört beş saat takıldık sanırım ya.
Evet, burası da Mozart'ın heykeli. Bence fotoğrafını çekmeliyiz. Salzburg, Salzburg'da zaten her yerde Mozart var.
Bir zahmet.
Evet, Salzburg'da akşamı yaptık. Bayağıdır iki üç saattir çekmiyorum. Otele gittik geldik. Yemek yedik. İki şinitsel, iki köfte, bir tane sos, <laughs> iki tane, bir tane sos tabağı, iki tane ekmeğe on yedi euro verdik.
<laughs> İki tane bond. <laughs>
Restoranların her birinde şinitsel yirmi euro, işte kırk elli euroya çıkmayalım dedik. Burada Billa diye bir restoran var. İşte buranın Migros'u gibi, içinde sıcak yemek falan da satıyorlar. Oradan yaptık. Dışarılardan yedik. Evet, Mozart'ın doğduğu evin oradayız. Burası biraz kalabalık. Altının market olması biraz garip olmuş. Olsun. İşte Mozart Müzesi de varmış. Bakalım. Ha.
Evet, Mirabell Garden'a geldik. Burası da gezilmesi gereken yerlerde ilk üç sırada. Buradan daha güzel gözüküyor, evet.
Ama şu sürekli şey var, yapım.
Buraya fotoğraf çekmeye geldik. Biraz yağmur var. Bugün Salzburg'daki son günümüz. Yarın Münih'e gideceğiz.